Merhabalar Genç Mazi T V izleyicileri. Ee, bu akşam itibariyle on bir ayın sultanı Ramazan ayına e, gireceğiz inşallah. Bugün Şaban ayının yirmi dokuzuncu günü. Ramazan hilalinin gözükmesiyle Ramazan ayına girmiş bulunmaktayız. İnşallah bu gece ilk sahurumuzu yapacağız. Rabbim bizleri Ramazan'a kavuşturdu. İnşallah bu Ramazan ayında e, bir rahmet olarak indirir. Bizleri bir korona musibetinden kurtarır. Bu bela musibet inşallah ülkemizden, dünyadan gider. Dualarımız bu yönde. Ve yine diğer haberimiz, yine bugün yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'ydı. Tüm ülke genelinde coşkuyla kutlandı. Genç ilçemizde ise güzel etkinlikler düzenlendi. Genç İlçe Kaymakamı Sayın Arif Gül ile Genç Belediye Başkanı Mehmet Zeki Dirik bir kortej oluşturarak e, ilçemizde güzel bir e, kutlama gerçekleştirdi. Bu güzellikleri sizlerle paylaşacağız. Bir başka programda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça kalın. Şimdiden hayırlı Ramazanlar.
Sen gittin gideli, içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi.
Sen yaz geceleri yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırparsın. Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan en sıcak anımsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, çabuk olun çocuklar. Annemiz bugün bizi bekler. Bayramlarda hüzünlenir melekler. Gönül alır bu güzel çiçekler. Sen gittin gideli, içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Sen yaz geceleri yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırparsın. Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan en sıcak anımsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın.
Çocuklar, giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, çabuk olun çocuklar. Annemiz bugün bizi bekler. Bayramlarda hüzünlenir melekler. Gönül alır bu güzel çiçekler.